Geldiler Selman-ı Farisi radıyallahu anh'e, dediler ki, dalga geçiyorlar kendilerince. Yuallimukum sahibukum el hıraete, size arkadaşınız hela adabını falan da öğretiyormuş, doğru mu? Falan dalga geçiyorlar. Selman-ı Farisi radıyallahu anh büyük bir özgüvenle yuallimuna sahibuna, evet bize peygamberimiz, her şeyimiz, seyyidimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi öğretiyor. Hattel hıraete, evet hela adabını da öğretiyor. Bu din böyle bir şeydir. Müslümana her alanıyla, her alanla alakalı edebi öğretmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her şeyle ilgili. Su içmekten hela adabına varıncaya kadar bize her konuda yol göstermiştir. Ya Estağfirullah. Elif, Lam, Ra, Kitabun enzelnahu ileyk. Bu bir kitaptır ki biz bunu sana indirdik. Niçin? Lituhricen nase minez-zulümati ilen nur. İnsanları karanlıklardan nur gibi olan hidayete, düzgün yaşamaya, insanca yaşamaya çıkartasın diye tutup ellerinden onları böyle işte bugünkü küfrün bataklıklarından kurtararak imanla tanıştırasın diye Habibim bu kitabı sana indirdik. Her şey var. Ya bir Müslüman böyle bir medeniyete, böyle bir müktesebata, birikime sahipken kıymetli kardeşlerim, bir Müslüman erkek, bir Müslüman hanımefendi nasıl gider de o Allah Teala'nın innemel müşrikune necesun, pisliğin ta kendileri demiş olduğu Batılılara özenir. Onların kıyafetleri gibi giyinmeye çalışır. Onların hayat tarzlarını kendine model edinir. Modaya uyar. Modern kölelik dediğimiz bu hayata teslim olur. Nasıl olur ya? Nasıl olur?